Selamlar değerli dostlar. E-Devlet üzerinden nasıl araç sigortasına bakabilirsiniz, görüntüleyebilirsiniz bunu göstereceğim. Şu anda ana sayfadayken arama kısmına gelip hizmet arama kısmına sizlerle beraber özel sigortalarım yazacağız. Daha sonra en başta E-Devlet kapısı yer alıyor. Buradan bu kısmı seçtiğimde ise şu anda aşağıda araç sigortalarım, can sigortalarım böyle aşağıda kaydırdığımda gidiyor. Buradan araç sigortalarımda detaylı bilgi dediğimde burada şu anda araç sigortalarımla ilgili burada e, herhangi bir bilgi varsa bilgileri buradan görüntüleyebiliyorum. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bugünkü videomuzda sizlere E-Devlet üzerinden araç sigortanızla ilgili bilgileri nasıl öğrenebilirsiniz bunu göstermiş oldum. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız ve yapamadığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa yorumlarda yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bugünkü videomuzda E-Devlet üzerinden araç sigortasını nasıl görüntüleyebilirsiniz bunu göstermiş oldum. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.